Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Muğla Bodrum'dan. Bodrum Eskiçeşme'de her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Nokta Ses ve Işık Sistemlerinden seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Sayın Kubilay Yıldırım Beyefendi bulunmakta. 96 yılından günümüze sektörde verdiği başarılı hizmetlerle şu an sadece bölgenin değil ciddi anlamda sektörün en iyi firmalarından biri. Herkesin tanıdığı, bildiği ve tercih ettiği bu işletmede verilen hizmetler, sektör olan katkıları ve en önemlisi ürün ve hizmet kalitesiyle ilgili bakalım bizlerle ne gibi değerli bilgilerini paylaşacaklar. Merhabalar Kubilay Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara, yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için size teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kubilay Bey, işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, ürün yelpazeniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Kubilay Yıldırım kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Kubilay Yıldırım. Yani 96 senesinden beri sektörün içindeyim. Ve hala aslen devam ediyorum yani şu anda.
Ve aslen hala devam ediyorsunuz.
Evet.
Ben Nazilli doğumlusunuz.
Nazilli doğumluyum.
Aydın Nazilli doğumlusunuz.
Evet, Aydın Nazilli.
96 yılında girdiniz. Çıraklık, kalfalık, ustalık aşamaları ve ilk işletmenizi açtığınız tarihe baktığımızda 2014, yani 4 yıldır da işletmeci olarak bölgede verdiğimiz hizmetler var.
2014. 14 Ocak. Evet.
Şimdi size gelen talepler ve müşteriler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte?
Evet.
Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Genellikle Bodrum merkezi içi çevresi Yalıkavak, Turgutreis, Türkbükü. Özellikle Bodrum tamamı bakıyoruz.
Bodrum'un tamamına bu hizmetleri verebiliyoruz.
Yarımada'ya bakıyoruz.
Şimdi verilen hizmetleri biraz açalım. Hangi tür hizmetlerde siz varsınız? Size gelen talepler hangi işler üzerinde? Özellikle ses ve ışık sistemleri üzerine çalışıyorsunuz. Bir takım organizatörlere hizmet verebiliyorsunuz.
Evet.
Ya da kendiniz düzenlediği organizelerde de yer alıyorsunuz. Biraz açabilir miyiz konuyu?
Genellikle şu açıdan konser sistemleri, öncelikle düğün organizasyonları, ses ışık işte sanatçıdır, yani kiralamadır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra kurulumdur, kulüplerin çoğu kulüpleri kurulumudur.
Hı hı.
Hepsinden yapıyoruz.
Sosyal toplantılar, organizasyonlar, her türlü organizasyon içinde olabileceğiniz gibi siyasal ya da siyasal çalışmaların içinde de varsınız.
Evet.
Gelen talepler doğrultusunda onlara da platformlar hazırlayabildiğimiz gibi yine değerli misafirlerinizin özel günlerinde de onlara hizmet verebiliyoruz.
Evet. Evet.
Gerek ses gerekse ışık sistemleri üzerinde hizmet vermektesiniz. Ben biraz çalışma ortamlarınızdan bilgiler vermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyorsunuz efendim?
120 metrekare bir ofisimiz var.
120 metrekarelik bir alan içerisinde hem depolama hem Ana özellikle
Depomuz ayrı, kiralama olduğu için yani toplam alan 240 metrekare falan.
toplam alanınız nedir efendim? 240 metrekarelik bir alan içerisinde hizmet veriyorsunuz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir toplam?
Evet. 4 kişiyiz.
4 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren bir kadroyla da devam etmekteyiz.
Evet. Devam ediyoruz. Evet.
Şimdi sektöre girişimiz 2014 işletmecilik tarihine başlayışımız.
Evet.
Ancak bu 4 yıl içerisinde verdiğiniz kaliteli hizmetlerle şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ancak kabul edersiniz ki yalnız değilsiniz.
İnşallah yapmaya çalışıyoruz.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var.
Evet. Tabii tabii muhakkak.
Özellikle sizi bu sektörde tercih edilme sebepleriniz nelerdir? Diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir efendim?
Ya başta dürüst olmak, esnaf olmak yani tek hedefimiz bu yani.
Önceliğimiz taahhütleri zamanda yerine getirmek, verilen ürünün ve hizmetin arkasında durmak, profesyonel kadroyla çalışmak gibi özelliklerimiz var.
Evet, aynen. Evet.
Çünkü sizin işiniz gerçekten hassas bir iş.
Evet.
İnsanların en özel günlerinde hiçbir aksiliğin yaşanmamasını istedikleri bir günde size güveniyorlar.
Günlerinde. Evet. Evet.
Ve siz o güvenleri boşa çıkarmamak adına uzun yılların tecrübesi, profesyonel kadronuz ve gerçekten kaliteli ürününüzle hizmet vermektesiniz.
Evet.
Şimdi bugün sektörde en iyilerden birisiniz dedim ve Bodrum'un tamamı zaman zaman çevre il ve ilçelerden gelebilecek taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Evet.
Bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep gelirse değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler efendim?
www.noktases.com'dan ulaşabilirler dostlarımız. info@noktases.com mail adresinden ulaşabilirler. Telefon numarası olarak da 536 860 56 63 numaralı telefondan ulaşabilirler.
Numaralarından. Yine sabit numaranız var 0252 alan koduyla 319 69 67 nolu telefondan da değerli izleyicilerimiz sizlere ulaşacaklar.
Evet. 67. Evet.
Özellikle sosyal medya sayfalarından ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgi ve görsellere ulaşabilecek olan değerli izleyicilerimiz telefon numaralarından sizleri arayabilir.
Evet.
Sizden hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da sizleri arama imkanı bulabilecek değerli izleyicilerimiz. Şimdi Kubilay Bey, sektörün en iyilerinden birisiniz dedim ve sizin en iyi olma sebeplerinizin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık.
Evet. Evet.
Ama bunların içerisinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti.
Aynen, kesinlikle.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli müşteriniz de var.
Evet.
Ki onlar aldıkları ürün ve hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturuyorlar.
Evet.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi tercih eden herkese çok teşekkür ederiz.
Artık onlar bizim büyük ailemiz diyebiliriz. Umuyorum ve diliyorum onlara, çocuklarına, kızlarına ve özel günlerine hizmet vermek adına tekrar tekrar onları bekliyoruz diyelim. Onlar bizim dediğimiz gibi çok büyük bir ailemiz. Onlarla birlikte mutluyuz. İnşallah onları tekrar görme imkanı buluruz diyoruz.
Evet.
Şimdi bugün sektörün en iyisisiniz dedim. Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Tabii haliyle işi büyütmek isteriz her işletme gibi.
İşletme gibi.
İnşallah gücümüzün yettiği kadar
Belki zaman içerisinde daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha çok insan çalıştırmak, belki kaliteyi yükseltmek, ürün yelpazesini genişletmek gibi projelerimiz var ama benim anladığım kadarıyla önceliğiniz kaliteden ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek diyebiliriz.
Evet, evet. Evet. Aynen kalite. Doğru söylüyorsun.
Şimdi burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok.
Evet.
Ancak ben bu değerli dakikalar için size bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum ve sizlere veda etmeden önce ben de değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Bodrum'dan, Bodrum Eskiçeşme Mahallesi nokta ses ve ışık sistemlerinden seslendiğimizi söylemiştik. Sadece Bodrum'a değil, çevre il ve ilçelere gelen talepler doğrultusunda hizmet verebilen bu işletme, uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, ilkeli, prensipli ve dürüst çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten kendileri çalışan kadro, ürün yelpazesi ve verdikleri hizmet kalitesi görüp tanındığında çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Çok çok teşekkür ederim sizlere de.